Kendisi tıp doktoru, MYK üyemiz ve aynı zamanda Gölge Sağlık Bakanımız. Yine parti meclis üyemiz, eczacı meslektaşımız Nazan Güneysu var. Aramızdalar, Diyarbakır'dalar. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Genel Başkan Yardımcımız hem Diyarbakır'la ilgili hem de genel sağlık politikalarıyla ilgili olarak Diyarbakır'dan görüşlerimizi, partimizin görüşlerini paylaşacak. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok değerli Diyarbakırlı hemşehrilerim, Sayın Vekilim, Sayın Parti Meclis Üyem, partimizin değerli yöneticileri, üyeleri. Bugün Diyarbakır'dayız. Uzun süredir Diyarbakır'da olmayı planlıyorduk fakat gündem çok yoğun olduğu için bir takım olaylar üst üste geldi. Ancak bugün gelebildik. Diyarbakır hepinizin bildiği gibi bölgemizin ve ülkemizin en gözde illerinden bir tanesi. Ve Diyarbakır'ı çok seviyoruz. Diyarbakırlı hemşehrilerimizi çok seviyoruz. Ve uzun süredir de çok yakın birlikte çalışıyoruz. Bugün Diyarbakır'dayız ve Sayın Milletvekilimiz, Parti Meclis Üyemiz, Diyarbakır Milletvekilimiz Sezgin Tanrıkulu ve Parti Meclis Üyemiz Sayın Nazan Güneysu ile birlikte karşınızdayız. Diyarbakır'ın çok önemli sorunları olduğunu biliyoruz. Tüm ülkemizdeki sorunlar maalesef Diyarbakır'da da, Güneydoğu Anadolu'da, bölgemizde ciddi bir şekilde kendisini gösteriyor ve hissediliyor. İşsizlik, ekonomik politikaların getirdiği yoksulluk, eğitim altyapısındaki, sağlık altyapısında ve ulaşımdaki altyapı sorunları, sanayi altyapımızdaki yetersizlikler, tarım ve hayvancılıktaki sıkıntılar bölgemizin, ülkemizin çoğu yerinde olduğu gibi bölgemizde de önemli bir sorun. Biz sağlık alanında burada olmak istedik ve bölgemizdeki ciddi eşitsizlikler burada olumsuz bir şekilde kendini gösteriyor. Sağlık hizmetlerine ulaşımdaki eksikler, özellikle kırsal alanda sağlığa erişimdeki sıkıntılar ve tüm Türkiye'deki sağlığa ulaşımda randevu almadan tutun, röntgen, tomografi, MR gibi görüntüleme hizmetlerine ulaşımdaki eksiklikler ve sağlığın ticarileşmesinden dolayı ortaya çıkan sıkıntılar bu bölgemizde de kendisini gösteriyor. Biliyorsunuz 2003 yılında Sağlıkta Dönüşüm adı altında sağlık bir ticari bir alan olarak özelleştirmelerle birlikte ticari metaya dönüştü ve paran kadar sağlık ülkemizde artık maalesef gündemde. Bunun sonucu olarak da Özel hastanelerin ve devlet hastanelerindeki özelden sağlık hizmeti alma alımları sağlık hizmeti kalitesini gerçekten çok sorgulanır hale getirdi. Bunun bir göstergesini de maalesef İstanbul'da yeni doğan bebeklerimizin yeni doğan yoğun bakımlarındaki SGK'yı hortumlama amaçlı katledilmelerini tüm ülke olarak gördük ve bu çok üzüntü vericiydi. Bölgemizde de sağlık hizmetlerinin yetersizliğini, sağlık politikalarının sonuçlarını acı bir şekilde yaşıyoruz. Bunlar nelerdir? Sağlık hizmetlerinin göstergesi olarak ortaya çıkan bebek ölümlerindeki ölüm oranlarındaki artış, 5 yaş altı çocuk ölümlerindeki artış ve neonatal ölüm oranlarındaki artış maalesef Güneydoğu Anadolu bölgesinde Türkiye ortalamasının üzerindeki rakamlarla kendini gösteriyor buradaki sağlık hizmetlerindeki sıkıntının. Onun dışında burada sağlık hekim eksikliği, hemşire, ebe gibi sağlık çalışanlarının yetersiz kadroları burada sağlık hizmetlerine ulaşmada Güneydoğu Anadolu'da ve Diyarbakır'da ciddi bir sağlık sorununa dönüşmüş durumda. Biz öncelikle bunların çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra bölgemizde acil sağlık hizmetlerinde, ambulans hizmetlerinde acil hastaların hastaneye yetiştirilmesinde çok büyük eksiklikler var. Bunları vurgulamak istiyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu bölgesel eşitsizliklerin giderilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Burada çalışacak olan sağlık çalışanlarına, sağlık emekçilerine özendirici bir takım avantajlar sağlanması, buraya daha fazla sağlık çalışanının tayin olabilmesi için lojman gibi, ekonomik destekler gibi bir takım pozitif desteklerin yapılabileceğini ve buradaki hekim eksikliğini, sağlık çalışanı eksikliğinin kapatılabileceğini düşünüyoruz. Onun dışında biz sağlık politikası olarak bu sağlıkta dönüşümün artık bir sağlıkta yıkıma dönüştüğünü ifade etmek istiyoruz. Ve özellikle birinci basamak hizmetlerinin güçlendirilerek ve kamu tarafından kamu personeli, kamu çalışanı olarak güvenceli, iş güvenceli, gelir güvenceli bir şekilde ve aldığı maaşın tümü emekliye yansıyacak şekilde bir personel rejimi olması gerektiğini, sağlık personeli görevlendirmesi olması gerektiğini söylüyoruz ve birinci basamak sağlık merkezlerimizin tümünün kamu tarafından Yapılarak, inşa edilerek donatılması ve fiziki ve tıbbi donanımın gerçekleştirilmesi gerektiğini biz ifade etmek istiyoruz. Bunun yanı sıra tüm Türkiye'de ve bölgemizde aşılamada ciddi sıkıntılar var. Öncelikle Sağlık Bakanlığı'nın aşı tedarikindeki eksikliklerin giderilmesi gerekiyor. Şu anda ülkemizde hepatit B ve tetanoz aşılarında ciddi eksiklikler var. Bunun yanı sıra da aşı tereddütü dediğimiz aşı karşıtlığında da ciddi bir yükselme var. Biz halkımızın çocuklarına, kendilerine hastalıklardan korunmak için aşının çok önemli olduğunu ve bu tereddüt konusunda da bilime güvenerek, tıbba güvenerek çocuklarımıza aşı yaptırmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Güneydoğu'daki yaşanan tüm ekonomik ve sosyal sorunlara paralel olarak maalesef dün Batman'daydık ve Batman'da son 2 hafta içinde onun üzerinde vatandaşımızın hayatına son verdiği, kendi iradesiyle hayatına son verdiği yönünde üzücü haberler aldık. Bu tabii çok üzücü bir şey ve artık ülkemizdeki ekonomik yıkımın, ülkemizdeki yıkımların insanlarımızı bu noktaya kadar sürüklemiş olmasından dolayı da çok üzgünüz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm vatandaşlarımızın anayasal vatandaşlık ilkesi gereği eşit vatandaş olarak yaşaması gerektiğini, hepimizin demokratik, sosyal hukuk devletinde, laik devlette, hukuk devletinde hep birlikte kardeşçe yaşayabileceğimiz bir Türkiye'yi tekrar inşa edeceğimizi de ifade etmek istiyorum. Ayrıca sağlık alanında da tüm vatandaşlarımızın ulaşabildiği ücretsiz ve nitelikli sağlık hizmetinde vermek üzere göreve hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Türkiye'de yaşanan bu ekonomik sıkıntılar, şimdi çarşıda dolaşıyoruz, vatandaşlarımızla kucaklaşıyoruz, pazarda dolaşıyoruz, konuşuyoruz esnaflarımızla, emekçilerimizle. Artık bu ülkede milyonlarca emekçimizin, emeklimizin, gencimizin, esnafımızın, çiftçimizin, her kesimden insanımızın açlık sınırı altında ağır yoksullukla yüz yüze olduğunu ve yaşam savaşı verdiğini görüyoruz. Her alanda tam bir çöküş yaşıyoruz. Eğitimde, tarımda, sağlıkta, sanayide, tüm alanlarda ciddi bir yıkım var ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak görevi devralmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
İlk seçimde ve erken değil hemen seçimde görevi devralacağımızı ve ülkemize demokrasiyi, eşitliği, kardeşliği, adaleti, hukuku inşa edeceğimizin de sözünü veriyoruz ve teşekkür ediyorum. Evet Sayın Parti Meclis Üyelerim, vekilim, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Siz bir şey söylemek isterseniz Nazan Başkanım.
Yok, sağ olun.
Her şeyi söylediniz. Peki.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.